İkinci ürün yetiştiriciliğiyle birlikte çiftçi bir an önce toprağını işlemek istiyor ve bunu da kolaylaştırmak için anızı yakarak bu süreci devam ettirmek istiyor. Ancak bunu yaparken çiftçimiz farkına varıyor mu varmıyor mu bilmiyorum ama büyük çoğunluğu bunu bilmiş olması lazım. Çünkü doğanın içinde olan insanlardır. Toprak işlemeyi kolaylaştırmak için anızı yakıyor. Bu yakmakla birlikte toprağın içerisindeki kökler ve onun oluşturduğu büyük kesekler gevşediği için, bu yangın sonrası gevşediği için vatandaş toprağını kolaylıkla işliyor. Ancak şunu biliyoruz ki bu yanan organik madde dediğimiz ve her toprakta o toprağın canlılığını, besin elementlerini içerisinde bulunduran organ organik maddedir. Zaten bizim coğrafyamız havanın çok sıcak olması, toprakların çok ağır kirli olması ve iklimin, suyun düzenli, yağışların düzenli olmamasından dolayı toprakta var olan organik madde çok hızlı bir şekilde ayrışıyor ve bizim topraklarımız aslında organik maddece çok fakir topraklardır. Doğal olarak fakir olan toprakların üzerine bir de siz mevcut olarak toprakta bulunan bitki kökleri ve sap saman kısmını da yaktığınız zaman siz toprağınızı toptan fakirleştirmiş oluyorsunuz. Tabii bununla da yetinilmiyor. Aynı zamanda siz anız yaktığınız zaman bir bütün olarak atmosfere salınan gazlar, karbondioksit ve duman ve yanan materyallerin oluşturduğu bu küllerin atmosfere çıkarılması ve uzun süre askılı olarak atmosferde kalması ve zaman zaman bunun aşağı doğru inmesi, kentlerin üzerinden aşağı inmesi, yaz sıcaklarıyla bütünleştiği zaman da insanlar nefes alamaz duruma geliyor. Özellikle çocuklar ve yaşlılar bundan çok zarar görüyor. Bütün evler, bütün iş yerleri kirleniyor tabii. Her tarafa şu anda bir is ve duman yığını oluşmuştur. Bir de üstüne üstlük bu yaz Afrika'dan veyahut da Arap çöllerinden gelen sıcak havayla birlikte atmosferden gelen o bölgelerde, yani kuraklığın olduğu bölgelerde, erozyonun yüksek olduğu yerlerden toprak yer yüzeyinden kalkan toprak parçacıkları, kil parçacıkları ve diğer materyaller buralara kadar geliyor ve ikisi üst üste bindiği zaman bu sene Adana ve çevresinde Çukurova'da insanlar adeta bunaldılar ve halen bu şey devam ediyor. Bu da toplum sağlığına ve çevre sağlığı üzerine çok ciddi bir olumsuz etki yarattı. Şimdi bir diğer konu da şudur ki çiftçimiz tabii bu anasını yaktığı zaman dediğimiz gibi organik maddeyi yakıyor. Organik madde de yakmıyor. 1 gramında 1 milyar mikroorganizma bakterisi olan, yaklaşık 600 milyon mantarı olan ve milyarlarca diğer canlılardan oluşan bir ekosistemden bahsediyoruz. Toprak ekosistemi hayatın 4 unsurundan bir tanesidir. Şimdi bu yaktığımız Anızla birlikte hem kendi toprağımızdaki besin elementlerinin bir kısmının kaybolmasına neden oluyoruz. Ama bu arada da aynı zamanda topraktaki var olan flora ve faunanın yanmasına neden oluyoruz. Şimdi anız yakılmasından sonra ne oluyor? Kısa sürede anızın yanması ile birlikte ortamda bir miktar bitkiler tarafından alınabilir besin elementi oluştuğu için kısmen bazen çiftçiler bunun yararlı gibi de görebilirler. Ama uzun sürede toprağın organik maddesi kayboldu ve aşağı düştüğü için, yani daha doğrusu konsantrasyon miktarı azaldığı için çiftçi yıldan yıla daha fazla bedel ödemek zorunda kalıyor. Yani çiftçi üretimini sağlamak için daha fazla para harcayarak, daha fazla gübreye para harcayarak üretimini gerçekleştirmek zorunda kalıyor. Yani maliyetlerini arttırmış oluyor. Şimdi bunu biz tabii uzun zamanlı hesaplamalarla falan biliyoruz ama bunu çiftçilerimize yeterince anlatamadık. Bunun bir takım sosyal ve kültürel nedenleri var ama en önemlisi de tabii ekonomik bir boyutu var. Sanırım bu konuda ayrıca işleniyordur.